Merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Royal Pass'in son günü arkadaşlar. O yüzden biz de bu Royale Adventure'yi açacağız arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. dört yüz otuz altı tane Royal rozeti var arkadaşlar. on yedinci sezon. Bakalım bize neler çıkacak. Şöyle bir çalıştırla başlayalım chat. Şöyle çalıştırla bir başlayalım. Bir tane ilerledik. Altılı bir tane daha basmak istiyorum. on altı. Alalım arkadaşlar bunu direkt yirmi taneyi. Tekrar hatırlatma şunu. Al diyelim. yirmi tane oldu. Güzel. yirmi tane ödül arkadaşlar. Bakalım. Yine çalıştırıyoruz. İki tane geldi. Çok güzel. Temkinli ilerle on beş. Başlayacağım ya. Hadi ya, çöp oldu. <laughs> on beş. Basalım mı ya? Kararsız kaldım. Hadi buna da basalım chat ya. <laughs> İki ilerledik. Çok güzel. Çok güzel. yüz elli üç tane diyor. Ha, al deyince daha sonra al. Alalım. Al abi bunu. yüz elli üç taneyi alalım arkadaşlar. Toplamda yüz yetmiş üç oldu. Toplamda yüz yetmiş üç oldu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi altı yüzde araba var. Hedefim arabayı almak aslında. Arabayı alamasak da şu kırmızı başlığı almak istiyorum arkadaşlar. Destansı öğe sayılıyor biliyorsunuz. Destansıyı almak lazım en kötü. Bakalım. Evet, bir tane daha vurduk bakalım. Evet, altı. Bir tane daha hemen gidemedik. Altılı bir tane daha bassam ilerlesin çünkü temkinli ilerlesin. İki tane geldi. Gayet güzel. otuz beş diyor. otuz beşe gidelim mi? otuz beş. elli sekize alalım ya. elli sekize aldım. Tekrar vuruyorum bir tane altı. Güzel. Ama direkt ikiden başlasaydı daha güzel olurdu.
İki deneme içinde ilerlemek garanti demiş. Bu bunda ilerlemek garanti diyor. He, bir tane. Bunda çok yaktık. on beşli atalım mı? Atmayalım ya, yirmiyi alacağım bu sefer. Bu arada şeyi alabiliyoruz galiba. G C'yi, G C'yi alabiliyoruz şu anda. Ama G C'yi almayacağım. Hedefimde G C yok. Bakalım chat. Evet arkadaşlar. altı geldi. Bir daha vuruyoruz. Hadi bakayım. Ya o zaman ne yapıyoruz? Gelmiyor bu chat. Tamam mı? Gelmiyor. O yüzden bu, bu videoya like atanlar için. Like atanlar için. Bak gelecek şimdi. altı geldi. Demek ki birazcık az like gelmiş arkadaşlar. O yüzden like'ları çoğaltıyoruz. Alalım şunu. yirmi tane daha aldık. Güzeldir yirmi tane. üç yüz yirmi sekiz tane daha var arkadaşlar. üç yüz yirmi sekiz tane daha var. Güzel. Buradan biz bayağı bir şey alacağız gibi bu arada. Hadi bakalım hayırlısı. Şöyle bir altılı vuruyorum. Bu da arkadaşlar sürekli yanımda olan yayınlara gelenler için. Hadi bakayım. <laughs> Yayınlara gelenler demek ki yayınlara az kişi geliyor arkadaşlar. Yayınlara gelmeyi unutmuyoruz. Bir altı daha vuruyorum o zaman. altı altı bu arada azalıyor. üç yüz ona düştük. Bir altı daha vurmam lazım. yirmi oldu. on beşli vuracağım ya. on beş vurduk. Kaç aldık? elli sekiz aldık. elli sekiz aldık. elli sekiz alalım ya, elli sekiz iyidir. Güzel. üç yüz yirmi dokuz adet oldu. Gayet güzel. O zaman biz bir dakika hedefi büyütüyoruz. Dur, ikinci destancı kıyafet alabilir miyiz? bin üç yüz parça. bin üç yüz parça belki de alabiliriz. Gidebilir oraya. Oraya doğru gidebilir arkadaşlar. Oraya doğru gidebilir. altı al diyor. İlerleyelim ya. Temkinli ilerlesin bakayım. Doğrudan ilerleme yapacağım bu sefer. Tekrar hatırlatma. Eğer şey olursa bu direkt çöp oluyor herhalde. Bir tane veriyor galiba. Bir tane veriyor. Çalıştır diyelim.
Doğrudan ilerle yapıyorum bir tane. Ücretsiz bu. Burada yanma ihtimali daha yüksek ama. Temkinli ilerleyebiliyorsun. bir. Bu arada biz temkinli ilerleyelim arkadaşlar. Bu arada iki ile başladık. O yüzden on beşli atacağım. Burada gidebildiğimiz yere kadar gitmemiz lazım. otuz beş. Bir gelirse ama doksan beş verecek. otuz beş rozet. altı. elli sekizi almak mantıklı mı chat? Almak mantıklı ya. Alalım elli sekiz. elli sekizi <laughs> alalım. Mantıklı geldi şu anda. Bir tırstım. Orada bir korkmadım değil yani. Bu arada üç geldi chat. Ben bunu direkt alıyorum bu arada. Ben bunu bu arada direkt alıyorum. Direkt elli sekiz aldık. Çok iyi. Bir altı daha atıyoruz o zaman. Bir tane geldi. Temkinli ilerleyelim. Temkinli ilerlemekte yarar vardır. Hadi bakayım. Burada evet temkinli yine ilerleyemedik. yirmi. on beşi daha atacağım ya. Güzel. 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 Şu istekler atmazlarsa sevineceğim arkadaşlar. elli sekiz tane daha geldi. Evet güzel. beş yüz beş oldu bu arada. Alabilir miyiz bilmiyorum. Biraz daha şey oldu çünkü. Evet. Devam ediyoruz o zaman. Bir altılı daha çalıştırdım. Hadi bakayım. Bir ile başlamasaydık iyiydi ya. Bir tane daha geldi. yirmi. on beş basmayacağım. Al bunu. yirmi taneyi direkt alalım. seksen yedi var. altı. Bir temkinli daha ilerleyelim. Hızlı bir şekilde. Güzel. yirmiyi al çekilelim. Oo. Şey yapmış. Batmışız orada. Evet. Şimdi alalım çekilelim arkadaşlar. yirmi yirmi. yirmi yirmi gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu da tamam mı? Bu beni sevenler için. Bu beni sevenler için. Evet. <laughs> Burada bir on beşli atacağım ya. Çöp oldu. Bir on beşli daha atacağım. Çöp oldu. Bir on beşli daha atacağım. Hadi be. elli sekiz alalım.
altı attık. altı yüz üç oldu bu arada. Bir altılı daha ilerliyorum. Şöyle direkt bir üç gelse çok güzel olacak arkadaşlar. Ama hiç gelmiyor gördüğünüz gibi. Yok artık ya. Bu kadar da olmaz yani. Bir altı daha. Bir tane verdi. yirmiyi alalım, çekilelim. Bu arada arabayı alabiliyoruz şu anda. Arabayı da alabiliyoruz. Bakalım. Son doksan dört tane var. Direkt ikiden başladık. yirmiyi al, çekil abi. yirmiyi al, çekil. Çalıştır diyelim bakalım. Bir tane bundan. Güzel. Çok iyi, çok iyi. yirmiyi al, çekil geri. Çekil geri direkt. altı biraz daha vuralım bakalım. Bir tane geldi. Doğrudan ilerle. Evet, burada battı. <laughs> Evet, yirmiyi al abi, geri çekil. Evet. altı yüz seksen üç oldu bu arada. Şimdi bu kafalığı alabiliyoruz. iki yüz elli. yedi yüz otuz yaparsak G C ile ikisini alabiliyoruz bu arada. Burada alınacak başlıkta üç yüz elliye kıyafeti alabiliyoruz. Kıyafet iyi mi? G C, G C bende hiç yok arkadaşlar bu arada. G C. G C mi? Araba mı? Siz olsanız hangisi, hangisini alırsınız? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yorumlarda bunu belirtmenizi istiyorum. Siz olsaydınız hangisini alırdınız? Ben büyük ihtimalle şu başlıkla büyük ihtimal bunu alacağım. Çünkü destansı için ilerleyen zamanlarda gerekli arkadaşlar. Destansıya. Büyük ihtimal başlığı alacağız gibi. <clears throat> Hadi devam edelim o zaman. Bir tane geldi. Şimdi temkinli ilerle. Temkinli ilerle bakayım. Evet, yirmi. Güzel. Kaç oldu? yedi yüz olduk. yedi yüz otuzu bu arada garantileriz. Duozi tek atmış. Bir altı daha gönderelim. Ne oluyor lan? Bir tane daha temkinli ilerle. Güzel. yirmiyi al buradan. Kaç oldu? yedi yüz yirmi üç. altı.
Bir altı daha basalım. İki tane birden. Çok güzel. Deminden beri bunu yapsaydın çok iyi olacaktı. elli sekiz. Tamam diyoruz. <laughs> Evet. Son kaltı on. Bir altılı vuruyoruz. Onda da. Evet. altıyı alıyoruz buradan. Son dört kaldı ve bitti. Çeviremiyoruz. Şimdi sıra geldi en heyecanlı yerine. Evet. Toplam yedi yüz seksen yedi tane biriktirdik. Bu arada neleri alabiliyoruz? altı yüz üç yüz elli bu olmuyor. sekiz yüz elli olsaydı bu ikisini alabilirdik ama olmuyor. dört yüz seksen bu, iki yüz elli bu, yedi yüz otuz yapar. Bununla bu sekiz yüz otuz yapar. Değil mi? Evet. altmış tane falan alsaymıştık şu ikiliyi de yapabilir misiniz bu arada? Hmm. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Alabileceğimiz araba ya, benim bir tane bundan var. Üstü açık U A skinim var zaten. O yüzden gerek yok. G C hiç yok. Kıyafet zaten ben bunu kullanmam arkadaşlar. Maskara varken e, ve yeni Royal Pass sezonunda yeni kıyafetler geliyor. Onları da ilk aldığımız için, Elite Pass açtığımız için, o yüzden kıyafet de kullanmayacağım için bence mantıklı olan bu ikisini almak. Siz hangisini alırdınız? Benim yerim olsaydınız bunu yorumlarda mutlaka yazın. Chat. Bunu sizden bekliyorum <laughs> arkadaşlar. Evet, ikisini alıyorum o zaman. Güzel. Kırmızı öğe arkadaşlar. Ama şu kıyafeti de alabilirdik tabi. Ben bunu aldım bu sezon. Bunu da alabilirdik. Alamadık. Sağlık olsun. iki yüz elliye de G C'yi alıyorum. Evet arkadaşlar. G C skinimizi de aldık. elli yedi tane kaldı. Bununla da ne alalım? on dört tane bundan alabiliyoruz. üç tane alabiliyoruz. Tam elli yedi oluyor. üç tane de premium sandık alalım mı? Yoksa bunun içinden ne çıkıyor? Bunu hiç almayacağım arkadaşlar. Çıkmaz çünkü. Eminim, o kadar o kadar eminim ki çıkmayacağına. O yüzden hiç gerek yok. Direkt üç tane premium sandığımızı alalım ve bu kasayı da bitirelim. Evet arkadaşlar. Beni izledi, e, izledi, e, beni izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Like atıp abone olup yorum atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.